Allah aşkına. Kolay gelsin. Oo hocam hayırlı işler. Sen mi açtın burayı? Hayırlı olsun. Kolay gelsin.
Bu yalan mı?
He. Bu da koca motorda abi.
Evet arkadaşlar, sessiz bir çekim yaptım konuşmadan. Şimdi kısaca özetlemem gerekirse klimanın fanı üflemiyordu. Kompresör çalışıyor, borular soğuyor ama klima fanı kesinlikle iç havalandırması üflemiyor. Yani iç havalandırma fan motoru üflemiyordu. Bunun için bilgisayara bağladık ve fan motorunun arızalandığını gördük. Gördüğünüz gibi şu bölgeden fan motorunun kutusunu üzerindeki beyniyle, devreleriyle beraber komple söktük ve yerde parçalarını ayırdık. Bunun için ne yaptık? Öncelikle kaputu en arkaya dayadık. Bu yüzden kaput amortisörlerini çıkardık. Burada gördüğünüz gibi bir adet sopayla beraber kaputu en arkaya koyduk. Şurada kule gergisinin bir tanesi de burada mevcut. Bunu çıkardık, kenara ayırdık kule gergisini. Üst kapağını, fan motorunun olduğu yeri üst kapağını ayırdık. Sonra içerisinde bilimum yani bir 5-10 tane alyanlar, civatalar, somunlar var. Onları söktük ve kutuyu komple buradan aldık. Gördüğünüz gibi şimdi size şöyle bir zoom yapacağım. Bakın buradan nereye ulaşıyoruz? Bu içerideki polen filtresi arkadaşlar. Yani buradan iç üniteye ulaşabiliyorsunuz. Torpidonun alt tarafına doğru geliyor bu. Burayı temizliğini yapacağız. Az sonra fan motorunun kontrolünü yapıyoruz. Eğer onarabilirsek onaracağız. Onaramazsak komple değişimine gideceğiz. Bakın bunlar fan motorunun bağlantılı olduğu elemanlar, kutular. Yine burada üst kapak var. Şurada ufak tefek filtresi var ama yani bu filtreler hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Bu yüzden fan motorunun bakın zaten dağılmış zaten komple. Yıllarca işte 10 senelik araba sonuçta 2014 model.
Dağıldığı için içerisine, fan motorunun direkt içerisine yaprak, toz, pislik, bilimum temizlik gerektiren malzemeleri doldurmuş. Yaklaşık bir 2-3 aydır fan motorunda zaten yüksek kademelerde ses yapmaya başlamıştı. Böyle uğultu sesi, hani vurr diye bir ses yapıyordu. Temiz bir hava akışı sağlamıyordu içeride. Şimdi komple kesti. Yani böyle birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü diş dediğimiz hani 10 kademe düşünün. İçerideki klima düğmesindeki fan motorunun ayarını. Böyle 1, 2, 3'te bir şekilde üflüyor ama siz sona getirmeye başladıkça fan motoru bir 3 saniyeliğine son kademeye çıkıyor. Sonra kendisini komple koruma alıyor, kapatıyor. Ben kaput açık baktığımda klimanın kompresörünün de kasnağını devreye sokup bir 10 saniye çalıştırıp klima kompresörünü sonra devreden çıkardığını görüyorum. Bu bağlantıların tabii ki hepsi birbirine elektronik olarak bağlı olduğu için klimanın buradaki fan motoru çalışmayınca bir şekilde klima kompresörü de büyük ihtimalle kendisini korumak için devreden çıkıyor. Fazla soğutma yapmamak için. Temizliğe ve fan motorunun kontrolüne geçelim. Not geçmek gerekirse YouTube'da yaptığım incelemelerde bu tarz bir problemin, yani içerideki havalandırma motorunun, fan motorunun yüksek kademelerine çıkma işi veya en yüksek hızlanmada bir 5 saniye işte içeri hava üfleyip sonra kendini korumaya alıp kapatmasının 2-3 neden olabileceğinden bahsetmişler. Birincisi iyi ki fan motorunun arızalı olması. İkincisi şurada bir adet rezistans var arkadaşlar. Fan motoru iç havalandırma rezistansı diye geçiyor. Bakın şu parça. Bu parça arızalı olabilir demişler. Bu parçayı da değiştirmek gerekebilir. Üçüncüsü de şuradaki kontrol ünitesinin arkasında ufak bir fan var. bmw F10 5 serilerinde bunun zamanla mesela hafiften bir zırıltılı çalıştığını duyarsınız. Araba kapalıyken bile hafiften böyle zzzz diye çalışır. Bunun özel bir spreyle ünitenin çıkarılıp arkadaki fan motorunun, küçük ufak bir fan motoru özel bir spreyle yağlanması gerektiğini, temizlenmesi gerektiğini de söylemişler. Eğer bu düğmelerde arıza yoksa. Ama büyük ihtimalle sebep fan motorunun kendisi.
Aleykümselam başkan, hayır mı? İyi.
Patron araba bekleyen.
Es. He.
Bekleyen Musa abi olsun da.
Montaj tamamlandı.
Süleyman abi ben gittim, kolay gelsin.
Gördüğünüz gibi orijinal kutunun içerisine Mahle marka fan motorunu montajladık arkadaşlar. Arkadaki bağlantıları. Burada da eski motorumuz Bosch marka. Zaten gösterdim size. Bu komple arızalı. Kömürlerini sardırmadık. Daha uzun süre bineceğim için araca yenisini takalım dedik. Mahle marka taktık. Klima fan motorunu, yani kalorifer fan motorunu kutunun içerisine montajladık ve kutuyu da yerine oturttuk. Şimdi bakın testini yapıyorum. Kontağımı açtım. Fanımız hiç çalışmıyordu arkadaşlar. Şimdi açıyoruz fanımızı. Bakın. Sol taraf üflüyor. Orta sorunsuz. Burası da sorunsuz. Büyük ihtimalle sağdan da sorunsuz üflüyor. Arkaya da elimi tuttum. Arka taraftan da üflüyor şu anda. Fan motorundaki o uğultu sesi de komple gitti arkadaşlar. Şu ana kadar sorunsuz bir işlem yaptık. Bakalım az sonra montaj tamamen bitince klimamızı da test edeceğiz.
Haydi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, sanayiden yeni çıktım. Video kapanışını şu şekilde göstererek anlatayım size. Sakin bir yere çektim arabayı şu anda. Bakın, arabayı çalıştırıyorum. Klimamız açık. 16 derecede. Otomatikte fanımızı bir miktar arttırıyorum. Ve sesi duyuyorsunuz zaten, sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Otomatiği kapatıyorum. Yine çalışıyor. İşte bölmeler yukarı aşağı orta zaten sorunsuz. Kısaca özetlemem gerekirse arkadaşlar, benim sorunum neydi? Hatırlarsınız ben 1,5 sene önce bir klima kompresörü değiştirdim. İşte kalorifer musluğunu değiştirdim. Kilometremiz bu arada aracın 130 bin kilometrede. bmw F10 2014 model 520i. Bu 520i'lerde genellikle 100 bin kilometre sonrasında fan motoru ve klima kompresörü gibi arızalar çıkarabiliyor. İşte kalorifer musluğu gibi. Bunların hepsi teker teker benim başıma geldi. Zaten gördüğünüz videolarda, geçmiş videolarda da var. Benim sorunum şuydu arkadaşlar. Klimayı açıyordum araç çalışırken. Fan birinci kademedeyken çok hafif miktarda, yani bakın bununla alakası yok. Şu anda da birinci kademede. Şu sesin %10 falan miktarında bir hava üflüyordu. Ben bunu arttırdıkça 2, 3, 4, 5. kademeden itibaren hem fan sesi artmıyordu, yani rüzgar sesi yoğunluğu çıkmıyordu yukarıya, artmıyordu. Hem de ben bunu son kademeye getirdiğimde, bakın görüyorsunuz herhangi bir sorun yok. Son kademeye getirdiğimde, sesi kısayım biraz, bir 10 saniye çalışıp sonra fan kendisini komple kapatıyordu. Hani iyice anlatmak gerekirse fan son kademeye geldiğinde bir 10 saniye çalışıyor ve komple kapanıyordu iç ünite fanı. O da zaten sileceğin altında motor bölmesinde videoda göreceksiniz. Bu sorunu yaşayan arkadaşların yapacağı ilk şey şu olsun. Zaten bilgisayara bağladığınızda da göreceksiniz, bağlamasanız da %90 olasılıkla dışarıda sileceğin altındaki fan motorunuz bozuk arkadaşlar. Bunu değiştireceksiniz. Yan sanayi firmalar var, işte Mahle var veya Çin markaları var. 2024'ün Mayıs itibariyle fiyatlar 2000 lirayla 4000-4500 lira arasında değişiyor. Ben Mahle olanı taktırdım. Bir miktar daha bilinen bir marka diye. O da zaten yan sanayi. Orijinali bu arada Bosch marka çıktı üzerinden. Macaristan üretimi. Mahle şu ana kadar sorunsuz. Zaten sanayiden yeni çıktım. Bunun ilerideki kullanımında da bir hata yaşarsam, bir şey yaşarsam videosunu çekerim. Gördüğünüz gibi herhangi bir uğultu sesi yok fandan. Herhangi bir sıkıntı yok. Kendisini kapatma sorunu yok. 520 makinelerde, araçlarda bu tarz bir sorun yaşarsanız fan motorundan bir uğultu sesi 6 ay, 1 sene, 2 sene içerisinde büyük ihtimalle fan motorunuz bozulacak ve bu sorunla karşılaşacaksınız. Herkese iyi günler.